Ha, hala inanamıyorum o akılsızlar. Ben gidiyorum. Ah. Marshmallow uçuşu. Ah kafam. Ah. Ayağım. Oğlum. Beni bırak. Yuhuu. Gerçek diyorum. Ah! Bir şey geliyor. Allah. Oh. Galiba biz korunduk. Siz ayvayı yediniz. Mi yok edecek? Heh. Galiba hiçbir şey yapmıyor. Ah. Bana bırak. Ha. Hiçbir şey. Aa. Çık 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 çık. Ah. Siz ayvayı yediniz, öleceksiniz. 90 milyon yıl sonra. Oğlum biz öleceğiz gerçekten. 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 Galiba bölüm 1 part 2 bitti. Sizi bölüm 2'de görüşürüz.